Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız hemen takip edebilirsiniz. Kanalımdaki içeriklere göz atabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hemen hiç uzatmadan yine videoya geçeyim ben. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu on altı kişilik testi aslında. Bunu daha önce bir kere e, birkaç yerde görmüştüm. Yapayım dedim. Sanırım tam sonucunu hatırlamıyorum. Yapmış olsam bile yalan söylemiyorum ama ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Ya sıkılıp yarıya kadar gelmiştim ya da bir işim çıkmıştı, bitirememiştim. Şimdi tekrardan bu on altı kişilik testi işte nedir e, falan onlara bakacağız. Hatta nedir'e bakmayacağız. on altı kişilik testini çözeceğim ben. Ona göre bir e, hangi kişilik testin hangi kişilik çıktığımı göreceğiz. Niye bugün konuşamıyorum? Hangi kişilik testi çıktığımı gör. Saçmalama, hangi kişilik testi çıktığımı göreceğiz ne demek? Sadece şeyi biliyorum. Testte bazı kişilikler var. Hatta bir dakika kişilik tiplerine bakayım ben. Mimar, mantıkçı, işte buyurucu, tartışmacı, kampanyacı, önder gibi kişilik tipleri var. Bir sürü var bu arada. Sadece ben birkaç tanesini söyledim size. Bu kişilik testini çözüp hangi kişilik tipiymişiz onu göreceğiz şimdi. on iki dakikadan daha az zaman alır diyor. Umarım öyledir. Bakalım şimdi. İlk soru. Kendinizi başka kişilere tanıtmayı zor buluyorsunuz. Hayır. Zor bulmuyorum. Çoğunlukla düşüncelerinizde öyle kayboluyorsunuz ki etrafınızdakileri görmezden geliyor veya unutuyorsunuz. Yo, hiç öyle olduğumu hatırlamıyorum. Bu arada şey demiş başta da, dürüst yanıt verin. Hani cevap hoşunuza gitse de gitmese de nötr olmamaya çalışın. Zaten açtığınızda göreceksiniz siz de cevap e, kutucuklarının nasıl ilerlediğini. Diğer soru. E-postanıza mümkün olduğu kadar çabuk yanıt vermeye çalışıyor ve dağınık bir gelen kutusuna tahammül edemiyorsunuz. Asla öyle bir şey yok. E-postam hep dağınıktır. Bunu reddediyorum. Ay doğru muydu? Bir şey diyeceğim. Cevap verirken bazen kafam karışıyor. Hayır, tahammül ediyorum galiba. Çünkü hep dağınık bir e-postam var. Diğer soruya geçelim. Biraz bas... Bu arada uçuğum umarım sizi rahatsız etmiyordur. Çünkü beni çok rahatsız ediyor. Konuşurken birazcık tekliyor olabilirim. Çünkü ağır geliyor. <laughs> Neyse. Biraz baskı olan durumlarda bile kolay şekilde rahat ve odaklı kalabiliyor. Hayır, ben çok kalamam öyle baskılı. Orta diyelim. Genellikle konuşmaları başlatan taraf siz değilsiniz. Kesinlikle benim arkadaşlar. Ne? Brıp. Nadiren sırf meraktan bir şeyler yapıyorsunuz. Doğru. İnsan başına ne gelirse meraktan. Kendinizi diğer insanlardan üstün hissediyorsunuz. Hayır ama bazı yerlerde bazı kişilerden daha e, mantıklı olduğumu düşünüyorum.
Buna orta diyeceğim ya. Kime göre neye göre bu çok değişir. Bulunduğun ortamla alakalı. Sizin için düzenli olmak uyum sağlamaktan daha önemli. Aslına bakılırsa doğru cevap vermemiz gerekiyor ve ben hep şey derim. Uyum sağlamak çok da önemli değil abi ama önemli olduğunu anladım. O kadar çok söylüyorum ki aslında önemli olduğunu sonradan anladım benim için en azından. O yüzden bunu reddediyorum. Genellikle yüksek motivasyon... Niye okuyamıyorum? Uçuk yüzünden. Genellikle yüksek motivasyona sahip ve enerjiksiniz. Doğru. Genellikle yüksek motivasyona sahibim ama etrafımdaki insanlar beni çok çabuk düşürebiliyor. Pislikler. Yani negatif olan insanlardan bahsediyorum bu arada. Herkesten değil. O yüzden doğru bu. Kabul ediyorum. Bir tartışmayı kazanmak kimsenin üzülmemesini sağlamaktan daha önemsiz. Yani bu da çok değiş. Bunlar çok arada sorular ya. Ben buna çok arada bir cevap vereceğim bu arada. Çünkü bir tartışmayı kazanmak önemli benim için. Ama kimsenin üzülmemesini sağlamaktan daha önemsiz mi? Bilemedim. Arada kabul ediyorum. Tamam. Çoğunlukla kendinizi diğer insanlara karşı haklı göstermek zorunda olduğunuzu hissediyorsunuz. Bazen. Çünkü çok e, tuhaf insanlarla tartışınca insan kendini böyle hissediyor. Ya da bazen tamamen bırakıp evet sen haklısın kardeşim diyesi de geliyor ama e, bunu da ortalama kabul ediyorum. Böyle net bayağı kabul ediyorum diyemem. Çünkü ışıklar o kadar böyle tuhaf ki. Tuhaf değil aslında. Neyse. Ev ve iş ortamlarınız oldukça düzenli. Aa, değil. Hiç değil hem de. Bunu tamamen reddediyorum. Eğer siz de bir kazıya gittiyseniz. Çünkü tam olarak nerede yaşadığınız belli olmuyor bazen. En azından şu ana kadar öyleydi. Şu an bir işim olmadığı için yine düzensiz demek zorundayım. İlgi merkezi olmaktan çekinmiyorsunuz. Ben çekiniyorum bazen. O yüzden bunu reddediyorum. Ortalama reddediyorum ama çok çok da ilgi merkezi olmayayım demez kimse herhalde. Herkes birilerinin hayatında ilgi merkezi olmak ister. Galiba. Neyse. Yaratıcı olmaktan çok pratik olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ben ikisini de düşünüyorum açıkçası. Bu bir, e, bilmiyorum, biraz itici gelebilir ama bence ikisi de. O yüzden buna tam ortada bir cevap veriyorum. İnsanlar sizi nadiren üzebilir. Yo, bayağı üzüyorlar yani. O yüzden ben bunu kabul ediyorum ama çok da bazen üzül, yani üzüyorlar ama bazen artık alıştığın için üzülmüyorsun. O yüzden ortada bir cevap veriyorum. Bu ne yıkıklık be. Tamam. Seyahat planlarınız genellikle iyi düşünülmüştür. Hayır, hiç iyi düşünülmemiştir. Tamamen spontane gelişir. Sizin için diğer insanların duygularıyla bağ kurmak e, çoğunlukla zordur. Bu değil ya. Ben bunu yapabildiğimi düşünüyorum. Bunu reddediyorum.
Ruh haliniz çok hızlı değişebiliyor. Evet bak bu doğru. Bu gerçekten bu çok doğru bir şey. Çünkü dedim ya, insanlarla çok doğru orantılı bir şey bu. Hem ruh halim hem modum böyle hemen direkt böyle depresif bir insanın yanında şöyle falan olabiliyorum yani. Onlar beni çok etkiliyor bu arada. Diğer soruya geçelim. Bir tartışma esnasında gerçek insanların hassasiyetlerinden daha önemli olmalıdır. Yanlış okudum. Bu arada yanlış anlıyor da olabilirim soruyu. İz-, editlerken fark edeceğim bunu muhtemelen. Umarım hiçbir soruyu yanlış anlamamışımdır. Bir tartışma esasında gerçek insanların hassasiyetlerinden daha önemli olmalıdır. Buna da ortalama. Ya bilmiyorum ya. Bilmiyorum. İnsanların hassasiyetlerinin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Reddettim bunu. Bilmiyorum ne kadar mantıklı bir cevap verdim şu an, hiçbir fikrim yok. Eylemlerinizin diğer insanları nasıl etkilediği konusunda nadiren endişe duyuyorsunuz. Bazen bu doğru. Ama tam olarak doğru diyemem. Çalışma tarzınız yöntemsel ve organize bir yaklaşımdan çok e, rastgele enerji patlamalarına daha yakın. Doğru. Bu çok doğru. Mesela şu an bu videoyu çekerken bile birden hadi çekeyim. Hani o motivasyon böyle her zaman olsa bile böyle patlamalar anında gerçekleşiyor diyebilirim size. Bunu kabul ediyorum. Çoğunlukla başkalarına imreniyorsunuz. Bunu yapmamayı tercih ediyorum. Bu bir tercihse eğer. Yani yapmamaya çalışıyorum aslında. Bazen imrendiğim insanlar var. O yüzden buna çok böyle reddediyorum diyemem. Buna da ortada bir cevap vereceğim. İlginç bir kitap veya video oyunu çoğunlukla sosyal bir etkinlikten daha iyidir. Kitap okey ama video oyunu değil. Video oyunları çok sevmem. O yüzden yine ortada bir cevap vereceğim. Arkadaşlar hep ortada cevap veriyorsun diyebilirsiniz. <laughs> Niye konuşamadıysam. Veriyorsun diyebilirsiniz ama çünkü öyle. Ne yapabilirim? Sorular öyle. Niye gerildim kendi kendime hiçbir fikrim yok. Her projenin en önemli kısmı bir plan geliştirmek ve bu plana bağlı kalabilmektir. Doğru. Yani spontane yapsam da doğru yani. Bu böyle. Fantezilere ve fikirlere nadiren kapılıyorsunuz. Yok ya, ben bayağı böyle fikirler ve fanteziler kısmında beynimin çok dolu olduğunu düşünüyorum. Bunu kabul ediyorum. Yok, bunu reddediyorum. Nadiren değil, çok. Doğada yürürken kendinizi çoğunlukla düşüncelerinizde kaybolmuş şekilde buluyorsunuz. Doğada yürürken şu an bir düşünüyorum. Evet ya, bunu kabul ediyorum. Düşüncelerimde boğulurum bazen. <laughs> Bazen düşüncelerimde boğulurum. Eğer birisi e-postanıza hızlı şekilde yanıt vermezse söylediğiniz bir şeyin yanlış olup olmadığı hakkında endişelenmeye başlıyorsunuz. Evet. Ama e-postama değil, mesajıma cevap verilmediyse, eğer böyle daha akademik ya da daha böyle işle ilgili bir şeyse, gerçi hemen cevap vermek zorunda da değil kimse ama ben yine de endişeleniyorum. Bunu kabul ediyorum. Bir ebeveyn olarak çocuğunuzun zekiden çok nazik olarak büyümesini tercih ediyorsunuz.
Bilmiyorum, ikisi de olsun ya. Niye birini seçemiyoruz? O zaman ben buna yine ortalama diyorum ya. Başkalarının eylemlerinizi etkilemesine izin vermiyorsunuz. Yo, istediğim her şeyi yapıyorum. Yani yapıyorum derken genelde kimse karışmıyor diyebilirim. Ama etkilendiğimi de söyleyebilirim. O yüzden bunu da kabul ediyorum ama çok ortada kabul ediyorum. Hayalleriniz gerçek dünya ve içindeki olaylara odaklanma eğiliminde. Yo, çok ütopik şeyler düşündüğümde oluyor. Bunu reddediyorum ben. Yine en üstün bir altı reddetme. Yeni iş yerinizde sosyal etkinliklere katılmaya başlamanız uzun sürmüyor. Yok ya. Yo, sürmüyor, doğru. Direkt katılabiliyorum. Birkaç bir yerde çalıştığımda öyle olmuştu. Dikkatli planlamacıdan çok doğuştan doğaçlama yapan birisiniz. Bu doğru. Gerçekten doğaçlama. Yani yaptığım işlerin ya da okulumun çoğu doğaçlamadan ibaret olduğu için bunu kesinlikle kabul ediyorum. Bak, bu arada bir cevap değil. Duygularınız onları kontrol ettiğinizden daha çok sizi kontrol ediyor. Bilmiyorum, ben kontrol ediyorum ya. Reddediyorum bunu. Kıyafet giyme ve rol oynama etkinlikleri içeren sosyal etkinliklere girmekten zevk alıyorsunuz. Evet, zevk alıyorum böyle etkinliklere girmeye ama çok da utanıyorum. Böyle şeyler yapmak beni gerçekten etrafımda çok insan varsa utandırabiliyor ama e, sorunun e, amacı, evet kabul ediyorum. Tamam, doğru. Çoğunlukla gerçek dışı ve mantıksız ancak ilginç e, olan fikirleri keşfetmek için vakit harcıyorsunuz. Kesinlikle doğru. O kadar haklı ki. Detaylı bir plan oluşturmak için vakit harcamak yerine doğaçlama yapmayı tercih ediyorsunuz. Ya bu sorular birbirine benzemiyor mu? Kabul ettim bunu da. Doğru. Bilmiyorum, çok sonlara doğru bir benzerlik söz konusu diyebilirim size. Nispeten ketum ve sessiz birisiniz. Çok da sessiz değilimdir. O yüzden bunu az derecede reddediyorum. Bir işletme sahibi olsaydınız sadık ama düşük performanslı çalışanları işten çıkarmak çok zor olurdu. Benim için herhangi birini işten çıkarmak çok zor olabilir eğer ben bir işletme sahibi olsaydım. O yüzden ben bunu kabul ediyorum. Ne kadar profesyonelce bilmiyorum ama ben çok zorlanırım böyle şeylerde. Çoğunlukla insanın varoluşunun nedenlerini düşünüyorsunuz. Çoğunlukla değil ama genelde düşünüyoruz. Kim düşünmüyor ki? Önemli kararlar verirken mantık genellikle kalpten daha önemli. Doğru. Gerçekten öyle, kabul ediyorum. Seçeneklerinizi açık tutmak bir yapılacaklar listesine sahip olmaktan daha önemli. Evet ya, gerçekten öyle. Tamam, yapılacaklar listesinin olması da önemli ama seçeneklerinizin açık bulunmasına o kadar inanıyorum ki yani ne kadar çok seçeneğin olursa o kadar çok e, şansın artacağını düşünüyorum. Tabii aynı bağlamda şanssızlığın da gelebileceği söz konusu. Çünkü hangisinin daha iyi olacağını bilmiyorsunuz. Çok arada. Kendi kendimi yine saçma sapan yerlere yönlendirdim. Neyse, kabul edeyim bunu.
Eğer arkadaşınız bir şey hakkında üzgünse sorunu çözmek için yöntemler önermek yerine duygusal destek sunmanız daha muhtemel. Ben öyleyim. Duygusal destek her zaman benden sorulur. O yüzden bu hep böyleydi. Kendinizi nadiren güvensiz hissediyorsunuz. Doğru. Ama ortalama, her zaman değil. Kişisel bir zaman çizelgesi oluşturma ve buna bağlı kalma konusunda herhangi bir zorluk yaşamıyorsunuz. Yaşıyorum. Hiçbir zaman bu çizelgeleri oluşturamıyorum. Oluştursam dahi mesela on beş saniye sonra ona dair hiçbir şey hatırlamıyorum. Unutup gidiyorum yani öyle. Konu ekip çalışması olduğunda haklı olmak işbirlikçi olmaktan daha önemli. Bence haklı olmak önemli, doğru. Gerekçelerle desteklensin veya desteklenmesin herkesin düşüncelerine saygı duyulması gerektiğini düşünüyorsunuz. Evet. Herkesin düşüncesine saygı duymak gerekiyor. Tabii aptalca şeyler de söz konusu olabilir bu durumda ama şu an hiç öyle bir şey düşünmediğim için kabul ettim. Bir grup insanla birlikte vakit geçirdikten sonra kendinizi daha enerjik... Evet, kesinlikle daha enerjik hissediyorum. Bilmiyorum, insanlar böyle eğer mutluysa ve herkes çok iyiyse... Bu arada tabii her zaman böyle şeyler söz konusu değil ama hani böyle yapılan aktivitelerden bahsediyorum. Nadiren hani gerçekleştirilen. Ben kendimi aşırı iyi hissediyorum. Eşyalarınızı sık sık yanlış yerlere... Doğru. Yanlış yerlere koyarım. Her zaman, sık sık değil. Hatta bu videoyu çekmek için iki saattir şeyi falan arıyorum. Bu kulaklığımın nerede olduğunu arıyorum. Neyse. Kendinizi duygusal açıdan çok kararlı görüyorsunuz. Hayır, ben hiç kararlı değilim duygusal açıdan. Tereddütlerim çok var. Zihniniz daima keşfedilmemiş fikirler ve planlarla meşgul. Aynen, çok tuhaf şeyler düşünebildiğim doğrudur. Kendinize bir hayalperest demezsiniz. Derim ya, ben çok hayal kurarım. Ya bilmiyorum, bence siz de hayal kurun. İnsan böyle hayal kurduğu zaman bazen kendini iyi hissediyor. Genellikle iyi hissediyor. Genellikle birçok kişinin önünde konuşurken rahat olmakta zorluk çekiyorsunuz. Evet. Yani şu an yaptığım şeyden çok bağımsız düşünelim. Ee, işte ne bileyim, birilerinin önünde şarkı söylemek, konuşmak falan bana çok zor geliyor. Genel anlamda hayal gücünüzden çok deneyiminize güveniyorsunuz. Doğru, deneyimime güvenirim. Evet, hayal ederim ama deneyimlerime daha çok güvenirim bu arada. Başkalarının ne düşündüğü hakkında çok fazla endişe ediyorsunuz. Eskiden aşırı derecede başkalarının ne düşündüğüyle ilgili e, çok fazla kendimi yoran biriydim. Ama artık daha az olduğunu düşünüyorum bunun. Kendimi bu konuda törpülediğimi düşünüyorum. O yüzden e, bunu reddediyorum. Artık öyle, en azından öyle olmaması için reddediyorum. Eğer oda doluysa duvarlara daha yakın duruyor ve ortada durmaktan kaçınıyorsunuz. Ha, şu an anladım. Bir tık doğru bu ya. Evet.
Her şeyi yapmaya yeterli zaman kalmayana kadar oyalanma <laughs> eğiliminiz var. Doğru. Bu çok doğru. Mesela şu an son dakika yaptığım bir iş bu. Stresli durumlarda kendinizi çok endişeli hissediyorsunuz. Hem de nasıl. Hem de nasıl. Güçlü olmak yerine başkaları tarafından sevilmenin daha ödüllendirici olduğuna inanıyorsunuz. Ya bilmiyorum ya. Ben bunu reddediyorum ama çok arada reddediyorum. Çünkü bazen insanların sizi sevmesi de önemli. Bazen değil, genel olarak. Her zaman alışılmadık ve belirsiz şeylere ilgi duydun. Örneğin kitaplar, sanat veya filmler. Doğru. Sosyal ortamlarda çoğunlukla inisiyatif alıyorsunuz. Evet yani. Doğrudur. Ama tamamen inisiyatif aldığım söylenemez. Ya belli de olmuyor açıkçası. Şimdi sonuçlar bu arada çıktı arkadaşlar. Neymişim? Ben kampanyacı bir kişilikmişim. Daha önce hiç öyle bir şey duymadım bu arada. yüzde altmış dokuz dışa dönük. yüzde elli beş enerjik. Ya sezgisel enerjim varmış. Ee, neymiş? Prensip merkezliymişim. yüzde elli sekiz. yüzde doksan iki araştırmacı, yüzde sekiz planlayıcı çıkmışım. yüzde elli üç iddialı, yüzde kırk yedi de temkinli çıkmışım arkadaşlar. Şimdi hemen kişiliği okuyayım size. Bir dakika. Kampanyacı kişilik gerçek bir özgür ruhtur. Çoğunlukla e, partiye hayat veren kişilerdir. Ancak başkalarıyla kurdukları sosyal ve duygusal bağların tadını çıkarmaya karşın düpedüz heyecan ve içinde bulundukları anın zevkiyle daha az ilgilenirler. E, etkileyici, bağımsız, enerjik ve tutkulu olan nüfusun bu yüzde yedilik e, kısmının tavizleri herhangi bir kalabalıkta kolaylıkla hissedilebilir. Yani bu arada uzun arkadaşlar, hepsini okumak istemiyorum çünkü bayağı uzun. Bakmak isterseniz siz de on altı kişilik testi falan yazdığınız zaman zaten her yerde çıkıyor. Oradan bakabilirsiniz. Ama şey, eminim ki ben bu testi ikinci kez yaptığımda daha farklı bir şey çıkacak. Buna eminim. Bu arada ilk defa olsun diye şu an yaptım. Yerine göre uyduğunu, yerine göre uymadığını düşünüyorum. Çok uzun bu arada, size söylediğim gibi. Biraz üşendim açıkçası bunu okumakta. Sonuç olarak bu böyle bir videoydu arkadaşlar. Siz de yapmak isterseniz eğer açıklamalara umarım ekleyebilirim. Çünkü bilmiyorum ekleyebilir miyim. Eklerim linkini. Ya da siz zaten yazdığınız zaman bulabilirsiniz. Eğer siz de bu testi yaptıysanız aşağıya yorum bırakabilirsiniz. Hangi kişilik tipi olduğunuzla ilgili. Sonuç olarak böyle bir videoydu. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Ve dediğim gibi kişilik tiplerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.